Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ulaş Gamer T R. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayatlarınız nasıl gidiyor? Vallahi beni sor, vallahi beni sorarsanız iyi. Aynı yani. Neyse arkadaşlar, şimdi bu arada kamera olmaz ya. Buraya almam lazım. Ee, şimdi tekrardan E S oynayacağız. Normalde E S oynamayacaktım. Ama dedi oyun yok yani şu an. Ee, o yüzden tekrar E S oynayacağız. İçerisinde ve neyse hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet geldim. Az önce bir tane reklamı yüzünden telefonum çöktü ama düzeldi şu an. Neyse şimdi artıralım biraz. Neydi? Parlaklık şöyle olsun. Hassasiyet biraz kötü, şöyle olsun. Bu ne bilmiyorum. Geç. Ne oluyor lan? Aa. Aa bu ne lan? Çok kötü hassasiyet. Bu ne? Abartmışız bu arada. Hassasiyet çok kötü olduğu için biraz kıstım. Hareketli oyun konsolu lazım bu arada. İşte bu işe yarıyor. Neyse abi. Başlayalım. Şuraları, buraları biliyorsunuz zaten ama yine de göstereyim buraları da. Bu arada en, en zorunun en zorunu seçtim. Extreme Extreme mi neydi işte onu seçtim. Abi o testere çıktı, şansa bak. İşte burada da gözümüz var, ben alalım bakalım. Gelebilir bu arada. Sıkıntı yani. Dur ben şimdi. Aa göz vardı burada. Yok. Geldi bu arada, geldi. Nerede ben göremiyorum. Diye gelecek bak. Ama geldi. Nasıl? Abi ben bunu zorla açtım anasını satayım. Bu niye böyle ya? Yok ben dedim.
Sürekli para isteyen, numaranı tanıyan o uygulamalardan sıkılmadın mı? Biri senden ücretli sohbet istiyorsa, boş ver indirme bile.
Kanka bir siktir git, yemin ederim bak para göz orospu çocukları ya amınım ya. Her videoda pardon her oyunda anasını satayım bu reklamı sokuyorlar ya. Ya kardeşim gel lan istemiyorum amına koyayım. Siktir git ya.
وش فيك؟ ما أحس مزاجي كويس، دايخة.
مشكلة، تقدرين تعلميني إذا كنت.
Ya sabır ya. Kapatmadı ki. Ya interneti interneti kapat, çökme. Evet internet kapattım, tekrar geldim arkadaşlar. Öbürsünün onu kadar reklam sokuyorlar. Neyse e, bu arada bir yandan da şeyden çıktım. Kabus modunu seçmemişiz. Normali seçmişiz. O yüzden tekrardan çıktım. Şimdi gidelim bakalım. Tamam bir geç geç bir de biliyoruz bunları. Tamam buralar kolay zaten. Buraları biliyorsunuz. Hemen tık tık hallediyoruz bunları. Ha ver ver ver.
Abi şimdi iki ay kanka burada olduğunu nereden biliyorsun? Ya da şuna basabilir. Ee, biliyoruz ama Allah Allah. Şey yani anladınız siz. Yani basabiliriz,
E, bu bura.
basmayalım yani o anlamda. Var var. Tamam burayı yok, burayı daha gelmeyeceğiz abi. Burayı hallettik. Bir şurası var. Bu arada şu an kabus altını şeyinden görüyorsunuz zaten. Tamam. Geldi bu arada. Varsa kendisi. Abi. Abi. Ya abi bu Fiona da hep aynı ya. Hiç değiştirmiyorlar. Git birlikte dolu falan koy kanka. Koş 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 koş. Koş koş. Buraya girdik mi? Girmemiş. Tamam göz var burada. Basamıyorum ananı. Aldım. Bu arada E S hiç güncelleme gelmiyor. Emirhan Kuloğlu hep diyordu önceden işte güncelleme gelmiyor falan. Harbi hiç güncelleme gelmiyor. Güncelleme getirin biz de oynayalım videosunu çekelim. Kanala zaten video çekmem gerekiyor yani. Getir abi. Geldi. Ananı sikeyim. Geliyor da ha. Tamam. Nereden geliyor? Ah! Öyle olur. Nerede lan? Bastır. Koşma bitti. Sıçtık. Lan oğlum sen hayırdır lan? Gel gel. Gel hadi gel. Kolay sakal bak oraya gireceğim şimdi gel. Ya abi ama koşma ben tekrar kullanılıyor zannettim. Kullanamıyormuşuz <laughs> yani. Of. Ya ben orada kullanabiliyoruz zannettim o koşma şeyini tekrardan. Demek ki izin olması lazım ama öyle değildi. Ben kullanıyordum yani. Abi boşuna öldük ya. Tamam bir tane aldık buradan hemen hızlı. Burada başka var. Aha tamam ne orada. Ah burada var. Bura bitti, buraya gelmiyoruz. Alıyoruz bu arada. Geldi. Gelsin sıkıntı yok. Aha testere çıktı. Oy. Buralarda başka bir şey yok zaten biliyorsunuz yani. Burada var. Buraya bakalım. Allah Allah. Tamam yok burada. Olabilir ama bilemiyorum bunun şeyini. Ben de uuu diye çıkıyor böyle. Ama geldi şu an. Geldi çıkmayacak dışarı. Aldım oradan bir şeyler. Alamadım galiba bunu. Ver abi. Tamam. Buraya da daha gelmiyoruz. Aldık bak biz de. Orada mı? Orada yokmuş. Nerede bu? Bak en alt katta kardeşim. Ne oldu az önce? Gördünüz mü o şey abi? Bak mama ölseydim var ya ne sorarım.
Bu ne? Lan? Abi bunlara tıklanmıyor. Önceden tıklanıyordu. Geldi bu arada. Hadi ver bana benim gözüm var. Neyse şöyle bakayım. Ver gözü ver göz. Ha, ha lan. Ha tamam verdim. Burada başka bir şey yoktu değil mi? Gelmedim yani. Tamam sıkıntı yok. Şurada. Şuraları bir aç. Başka? Başka yok. Çıkalım. Abi iyi de mesela neredesin? Abi nerede olduğun belli değil senin. Neredesin? Gözükmüyorsun. Hiçbir yerde yoksun ya. Ya iyi de mesela oradan nasıl gelebiliyorsun? Daha ben seni görmeden sen beni nasıl görüyorsun? Diyeceğim de o beni gör... What the fuck? Diyeceğim de oğlum doğru o beni görüyor. Önceden geliyor. Ne alaka harbiden? Bu arada arkadaşlar koşma sonsuz değil. Hileli değil çünkü bu.
Vay amına koyayım. Vay amına koyayım.
Oo bak git git artık. Siktir git de bir oynayalım. Tam göz var. Alalım. Orada bir şey yok. Hadi bir testere de. Allah Allah. Çıksa zaten şaşırırım. Orada bayağı kötü başladık. Testere falan çıkmadı. Aha numara falan çıkıyor. Ne oluyor? Ha, tamam. Hadi bir testere lan. Aha, ha, tamam şimdi. Bu arada hatırlıyorsanız burada e, bal kabakları vardı işte. Şuradan burada, şuradan, şurada bal kabakları vardı. Kaldırmışlar bunları. Abi dur ne oluyor? Sana da takılmış. Tamam gidelim abi, sıkıntı yok. Aa dur şuraya girek de. Ha, tamam. Ha, bir gözümüz var. İki tane göz burada var. Okey bak. Bak gelebiliyor bir anda ha. Bak geldi gördün mü? Beni bekliyor yavşak. Gele, e, gelecek gıı diye böyle. Görecek bizi. Yani yemezler ama. Ver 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 ver. Tamam bu bak buraya da gelmiyoruz abi. Burayı da bitirdik. Daha buraya hiç adımımızı atmıyoruz. Nerede bu? Bak en alt katta mesela. Abi ne oluyor? Bak az önce bir karakter takıldı. Ama Allah'tan ölmedik. Bura tamam bura. Geldi bu arada. Geldi. <clears throat> Öldü lan o Oğlum oh yeah. Ne ekinden, ne ekinden bahsediyor bu? Ne ki oğlum ne alaka? Gör var abi göz. Nerede bu? Üst katta bekleyelim. Neymiş? Şuradan gitmiş işte hoparlörü. Hoparlörü. Neyse. Ne, neyse. Tamam. Tamam geldi. Burada.
Nerede ama mesela? Bir anda çıkınca böyle o diyor öldürmesin de. Geçeriz. Geçeriz geçeriz sıkıntı yok. Ama mesela bilmiyor ki bu. Bu arada arkadaşlar çok e, e, konuşamıyorsam veya bağıramıyorsam. Anlamıyorum. Neyse işte çok böyle e, konuşamıyorsam kusuruma bakmayın. Hem gece saat dört kırk iki bir de akşam şimdi gece geliyor bu. Geldi ama bu. Geldi bu. Tamam. Ki bir de gece olduğu için işte sıkıntı oluyor. Yukarıdaki komşular sıkıntı. Biz almamışız bu arada bunu. Testereyi. Bakın a- e, ama bas, az önce basılmıyordu. Neyse tamam sıkıntı yok. Burada bir sürü kağıt var. Allah Allah. Bu ne? Allah Allah. <laughs> Burada, aha şurada da bir yer, bir yer daha var, oraya gidiyoruz. Neredeydi orası? Aha dur. Burada bir yerdeydi o. Ve burası değil. Geldi ama bu. Geldi. Tam buraya girdik mi? Girdik ama şunu almamışız. Burada. Ha, orası da değil. Tam da biliyorum orayı. Bir yer var, oraya gidelim. Gidelim. Yani. Da gidelim de. Neredeydi? Şuradaydı herhalde. Adı bir yer vardı orası işte. Siz anladınız demek istedim. Ama yok burada. Geldi. Yok girdik. Bura nerede? Aa buraya gelmemişiz. Aa tamam burada. Oy. Kaç tane? Ha. Acaba kaç tane kapı? Burada. Burada. Tam. O aşağı gitsin de biz de oralara alalım. Ama alamayacağız ki burada. Tamam sıkıntı yok. Tamam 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 orada orada o. Şey. E anasını satayım, bir sürü şey buldum. Neyse testereyi aldık ya. Tek atıyorum, izleyin. Nasıl? Bir daha. Hadi dur. Allah'ın üç hakkı var. Bir daha. Bekle, bozuldu şimdi. Ha. Gördünüz mü? Ben bak hiçbir şey demiyorum. Sadece diyorum ki gördünüz mü? Oradaki o koşma tuşuna bastım mı ben? Bastım oradakine bak, bastım. Niye koşmuyor? Neyse arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. E, e, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diyorsun. Bok gibi oynadık. Farkındayım. Bu arada bir şey diyeceğim. Bir dakika. Seviye atladım diyor. E, bir şey bir şey vermiş bana, dur. Ne verdin bana? Ha, para tabii. Her şey para zaten.
Çık çık tamam. Ben de böyle hiçbir şeyler demedim. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuz bu kadardı. Ee, yani kusura bakmayın. Biraz kötü oynamış olabilirim. Ama, ama abi ne yapayım ya? Yani mümkün, mümkünat yok ki kanka yani. Yani koştum bak orada gördünüz abi, bastım o, o koşma tuşuna bastım, koşmuyor anasını satayım. Dur, dur. Neyse. Neyse o zaman arkadaşlar, e, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Neyse hadi kendinize iyi bakın. Neyse. Abi, abi, başlıyorum ben konuşuyorum. Neyse işte o zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.